Merhaba arkadaşlar. Bugün hepimizin bildiği yumurtalı ekmek tarifini sizlere anlatacağım. İlk önce kurumuş ekmeklerimizi veya taze ekmek de olur. Onları şimdi doğrayacağız. Küp küp doğrayacağız. Evet arkadaşlar, bildiğiniz yumurtalı ekmek tarifini şimdi sizlere bilmediğiniz şekilde göstereceğim. Kesme işlemimiz bitti. Şimdi büyük bir kap alıyoruz. Teşekkürler. Büyük kabımızın içine birazcık süt atacağız, süt koyacağız. Biz ailecek dört kişiyiz. Şimdi üç yumurta kullanacağız arkadaşlar. Siz de buna göre hesaplarınızı yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ellerimi sileceğim. Birazdan da çırpacağız. Ama ilk önce tuzumuzu atacağız. Yeterli. Çırpma işlemi için bir adet çatal alacağım ben. Çatalımızı da böyle döndüre döndüre yeterli arkadaşlar. Şimdi bütün malzemelerimizi buraya alıyoruz. Ekmeklerimizi dökeceğiz. Evet arkadaşlar, ekmeklerimizi böyle birbirinin üstüne çok fazla gelmeyecek şekilde yumurtamızın üstüne bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar, ekmeklerimizi şimdi koyduk. Tahtamızın üzerinde kalan ekmeklerimizi de bunun içine boşaltıyoruz. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Ekmeklerimizin, e, ekmeklerimizi ezmemek için alttan alarak şu şekilde karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, karıştırma işlemimiz bitti. Bütün ekmeklerin sosumuza bulaştığından emin olalım. Şimdi pişirme işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Tavamızı ocağımızın üstüne alıyoruz. Normalde arkadaşlar yağımız tavayı kaplayacak şekilde konur. Ama bizim ekmeklerimiz tavamıza göre biraz fazla olduğu için birazcık daha fazla koyacağım ben. Arkadaşlar yağımızı tavamıza yaydık. Şimdi ekmeklerimizi ortasına güzel bir şekilde koyacağız. Evet. Eşit bir şekilde ekmeklerimizi tavamıza yayıyoruz. Evet. Ocağımızın altını açtık ve pişiriyoruz. Altı iyice pişene kadar bekliyoruz. Sonra dörde böleceğiz arkadaşlar. Daha kolay çevirebilmek için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağımız cızırdamaya başladı. Şimdi bunu dörde bölüp çevireceğiz. Birazcık daha bekliyoruz.
Altına bakıyoruz ki pişip pişmediğinden emin olalım ki pişmiş. Pişmiş. Evet arkadaşlar, dörde bölüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çevireceğiz. Gördüğünüz gibi nar gibi olmuşlar. Güzelce kızarmışlar. Evet arkadaşlar, çevirdik. Şimdi diğer tarafı pişiyor. Yumurtalı ekmeğimizin yanında birazdan sizlere sucuk da yapacağım. Arkadaşlar, şimdi yumurtalı ekmeklerimiz pişiyor. Yanında ben yumurtalı ekmeklerimizin yanında sucuk ve sosis öneriyorum. Şimdi onları da döküyorum. Sucuk çok yağlı olduğu için az yağ koyduk tavamıza. Sucuk zaten yağını verecektir. Arkadaşlar. Evet, altını birazcık daha açıyorum. Arkadaşlar, yumurtalı ekmeğimiz de sucuk ve sosisimiz de pişti. Şu anda servislerimize koyduk. Herkese afiyet olsun. Bay bay.